Şunu savursan arkadan. Kadın üstüne.
30 mega.
Блять, минус Т. Блять, минус, блять, минус Т.
Oha kanka.
Kılıcım nerede?
Kanka bak trade atıyorum. Anime izledim sen misin?
Evet.
Kanka kötü bir set versene ya.
Kanka dur, golem kılıcım kayboldu. Kendimi sikeceğim.
Kanka bir tane set versene. Bir tane set versene. Trade atıyorum, bir tane set versene.
Kanka.
Блять, минус Т. Блять, блять, минус Т.
Hadi bir şey.
Ya. Senin şu X S bla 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 sandım.
Ben birini yatırdım beyler.
Yani mesela Roblox'ta paralı ilan vardı.
Блять, минус Т. Блять, блять, минус Т.
Ama öylesine mesela gidip her oyunda ne bileyim mesela adamlar oyununu etkileyecek bir oyunda açmıyordum. Gidiyordum Brookhaven'da adamları kucaklayıp ben seni uçurabilirim.
Блять, минус Т. Блять, минус Т.
Düşünmeye başladı. Büyük patronun onu kovmak istediğini duyduğunda harekete geçmeye karar verdi. Bir pazartesi gecesi patronun bakana yüklü bir rüşvet vereceğini öğrendi. Tam o sırada köyden gelen evlilik baskısı getirdi. Baflu artık bu aileyle tamamen bağlarını koparmak
Ya benim ben. Kaç kaç kaç. Pardon ya. Ay ben şu adamları tek götüreyim mi sence?